Vay be. Bazıları hiç vakit kaybetmemiş.
Vay, manitası olmasa güzel kız. Kim bu?
Bu kız mı? Ya inanmazsın, bu kızın çok acıklı bir hikayesi var. Bu kız şimdi bir prensle birlikteydi. Ama kız biraz gerizekalı olduğu için prensi bıraktı, gitti bir kurbağaya tutuldu.
E öptün mü bari?
Ha öptü. Öptü öpmesine de bizim kurbağa prense dönüşemedi. E tabii haliyle de kız bırakıp Antalya'ya gitti. Şimdi kendine yeni bir prens bulmuş. Yakışmışlar.
Sahte lan bu.
Aa, sahte lan sahte Barış.
Ne oluyor burada?
Hocam bir şey oldu yok. Arkadaş aşk acısını benden çıkartmaya çalışıyor.
Sus! Önce sen benimle geliyorsun, sonra da sen.
Çekil lan.
Hakan geçmiş olsun.
Lan ben sana.
Hadi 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 bağırma. Hocan yanında.
Hocam.
Hiç özür dileme.
Kıvanç için özür dilemeyeceğim zaten. Ona kadar saymadığım için dileyeceğim.
Onun için de dileme. Karşı taraf kaşındığında on değil, yüze, bine kadar saysan da çare etmez. Seni anlıyorum.
Cezalı değil miyim yani?
Bu antrenman için kafa dinleme cezası veriyorum sana. Sakinleş öyle gel. Ama bundan sonra takımımda kavga istemiyorum. Nokta.
Tamam. Özür dilerim. Farklı bir durumdu.
Orasını anladık. Her şeyi duydum oğlum. Bak, aile meselesi, kız meselesi derken başka bir durum varsa şimdiden söyle, onu da halledelim. Çünkü maçta tek derdinin kazanmak olmasını istiyorum. Anladın mı beni?
Anladım hocam.
Hadi şimdi git unut şu kızı. Bir günün var.